Baban görmesin aradığımızı.
Ay dur Allah korusun ya. Çalıyor.
Ha kızım söyle.
Heh, alo. Anne nedir durumlar?
Ha kızım Muzaffer şimdi odaya gitti. Ben de işlerimi bitirdim. Yavaştan yanına geçiyorum.
Heh, Ümmü anne, sabah reis uyanmadan kapanı sökmeyi unutma ha.
Ha tamam merak etme Kadir. Ben saati erkene kuracağım. O kalkmadan kalkıp kapanı kaldıracağım.
Heh, iyi, kur kur iyi. Hadi hayırlı geceler.
Hayırlı geceler anne.
Hadi canım iyi geceler.
Operasyon başlıyor.
Başlıyor hadi inşallah.
Güzel olacak, güzel olacak.
Olacak.
Kız güzel olacak. Hadi çık, hadi çık, hadi çık.
Muzaffer. Muzaffer. Uyuyor musun?
Uyuyor, uyuyor. Allah rahatlık versin.
Hadi sana da Allah rahatlık versin.
Allah Allah.
Ne yapıyorum burada ben? Tövbe tövbe. Ben de kendilerine benzettiler. İşe yarasa bari.
Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Ne oluyor ya Ümmü? Bu ne kız?
Abi, Bismillah.
Bu ne bu? Bu ne tepemdeki bu ne?
Muzaffer o.
Bu ne kız bu ne?
Muzaffer o hani bizim çocuklar yapmıştı ya.
Ne yaptı çocuklar, ne yaptı?
Bizim Pakize'yle Kadir yaptı ya hani.
Ne yaptılar, ne yaptılar?
Kapan.
Kapan yaptılar. Tabii kapan yaptılar.
Kapan.
Bu kapanı yapanın da, bu kapanı buraya asanın da, bu tezgaha düşenin de.
Muzaffer. Muzaffer düşecek Allah aşkına kendini inciteceğim vallahi. Muzaffer dur.
Ulan delirdim he, delirdim, delirttiniz, delirttiniz.
Muzaffer delirdim vallahi delirdim. Telefon.
Onlar arıyor değil mi?
He Kadir.
Ha, aç bakayım, aç. Aç.
Kadir.
Alo Ümmü anne. Uyandı mı reis? Ne yaptınız?
Çok güzel rüyalarla uyandık biz Kadir.
Ne oldu Ümmü anne?
Eninin körü oldu Kadir Efendi. Eninin körü oldu lan oğlum. Sen niye tavuğun olduğun tüyleri sen tepeme takıyorsun lan? He hırbo.
Reis hiç fayda etmedim ya.
Etti etti. Çok fayda etti. Çok fayda etti. Sabaha kadar senin yüzünden kabus üstüne kabus gördüm. Lan oğlum. Pakize'yi sana vermiyorum, tamam mı? Bu dünyada bir sen kal. Bir de Pakize kalsın. Kızımı sana vermiyorum, anladın mı? Hırbo. Hadi kapat.
Alo. Reis. Yok benim inancım giderek azalıyor Pakize. Ben sana diyeyim yani. Bu da tutmadı, bu da olmadı. Bu konağın kaderi bizi de vurdu. Ben sana diyeyim. Yani böyle imkansız gibi öyle.
Be Mardin, Nemrud'un çileli yıldızı.